Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Buhari'nin sahihinden okumaya devam ediyoruz. Kitabul İman, İman kitabının 8. babındayız. Bab başlığımız şöyle: Halavetul imani, İmanın tadı, imanın zevki. 16. hadis, bab başlığı kısacıktı. Haddesena Muhammed ibnül Musenna. Bize Muhammed bin el-Müsenna anlattı. Kâle, dedi ki, Haddesena Abdülvehhab el-Thakafiyyu. Bize Abdülvehhab es-Sakafi anlattı. Kâle, dedi ki, Haddesena Eyyubu. Bize Eyyub anlattı. An Ebi Kılabete, o da Ebu Kılabe'den. An Enes'in, o da Enes'ten. Anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme kâl. O da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den. Buyurmuş ki Allah'ın elçisi, "Selâthun men kunne fihi", şu üç şey bir kimsede bulunursa, vecede halavetel imani, o kişi imanın tadına erer, imanın tadını yakalar. Birincisi, en yekûnallâhu ve rasûluhu ahabbe ileyhi mimma sivâhuma. O kişi için Allah ve Resulü bunun dışındakilerden daha sevimli olmalı. En yekûnallâhu ve rasûluhu ahabbe ileyhi mimma sivâhuma. Bunun dışındakilerden daha sevgili olmalı Allah ve onun elçisi. Ve en yuhibbel mer'a la yuhibbuhu illa lillahi. Ve kişi herhangi bir kimseyi, sevdiklerini sadece ve sadece Allah için sevmeli. Allah'tan ötürü sevmeli, bu nedenle sevmeli. Onun o kişiye duyduğu sevginin altında Allah'a duyduğu sevgi yatmalı. Doğrudan bir sevgiyle herhangi bir kimseye bağlanmamalı demektir. وَاَنْ يَكْرَهَ اَنْ يَعُودَ فِي الْكُفْرِ كَمَا يَكْرَهُ اَنْ يُقْذَفَ فِي النَّارِ. Ve küfre dönmeyi ateşe atılmaktan beter saymalı. O kişi için küfre dönmek, tekrardan Allah'ı yok sayan bir hayatın içine dönmek, ateşe atılmak kadar beter, hatta ondan daha vahim gelmeli. Böyle olursa, bu üç şey bir kimsede bulunursa, Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o kişinin imanın tadına ereceğini, bunun tadını yaşayacağını haber veriyor.